Yapınca güzel oyuncular geliyor. Oyuncu arayınca boş muhabbet yapanlar geliyor.
Evet evet biraz öyle bir şeyimiz var. <laughs>
Sen kaç yaşındasın abla?
Ne kadar günah.
Tahmin ediyorum on altı. Ne?
Şaka yapıyorum.
Yok şaka, gerçekten şaka.
<laughs> Bir şey diyordum derdim.
Dalga geçiyorsun değil mi?
Dur dur.
Oo. <laughs> Ben niye on altı dedim? <laughs> Resmen on yaş küçülttüm.
Merve <laughs> yazdığımı okusana.
Efendim. Geldim.
Yazdığımı okusana Discord'da.
Tamam.
Ay.
<laughs> Okudum okudum.
yirmi dört.
Hey abi
Ben de
Ya biz sana
ya.
yirmi bir.
ablacığım diyecektik, olmadı. Evet niye öyle oldu ki?
Abi çalışmıyor musun sen?
Hmm.
Maaşın ne kadar?
<laughs> Yok artık.
Abi biri benim kaykayımın üstünde geliyor.
Dolardan sonra artmış hali mi bu?
yedi bin iki yüz mü?
Ha.
Olcay sen bir karar veremiyorsun dediklerine farkında mısın?
<laughs> Yanında biri mi var silah tutan? Sen araba mı sürüyorsun?
Allah'ım sen de var bize yardım et yarabbim. Şimdi bir gözümün önünde yediler lan beni.
Kanka dur dur. Sorry. <laughs> Ne lazım söyle. Bundan da bu kadar çıkar, fazla yok. Yok yok bende de yok. Aha bak burada varmış, gelip alsaydın şimdi. <laughs> Tövbe tövbe.
Biz severiz.
<laughs> Bak dokuz milimlerin hepsini bıraktım.
<clears throat>
Hayır hayır daha var bence.
Pusuyorlar.
Sağdan atıyorlardı.
Ses var.
Nerede?
Önümde bir yerde. Bana doğru gel. Soldan da gelebilir ama dikkat et.
Duydum. Benim burada.
Lan şaka mı?
Çok korktum galiba. İki kişi. Abi çok korktum vallahi. Aa sen kaşmer lafını nereden biliyorsun?
Vurdum. İşte o benim lafım ama.
Ayık ol lan, o bizim lafımız. Abi. <laughs>
Abi. <laughs> Abiye döndük hemen yalnız. <laughs>
M dört getirsenize.
Siz abi diyorken benim amca demem gerekiyor galiba.
Ee, birini, birinize getiriyorum M dört. Ee, abicim.
Abi ne yapıyorsun?
Nerelisin ben söyleyeyim mi? Ver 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 bana ver.
Ver ver bir süreriz.
Tam ne güzel işte ya. Paylaşımcı. Üf. Ya Türk'üm.
Üf ya bu ses değil.
Bak güzel yalan yok.
Çok biliyorsun.
Geldi.
Biz birbirimizi rahatlayalım diye bu arabayı aldık. Sen böyle şeyler yapıyorsun.
Öldüm öldüm abi öldüm. Canımı yedin.
Need something?
Sıkın sıkın. Benim.
Ay.
Bebişim. İstiyor musun?
Ananı ya. Adamın canı birdi.
Nereye süzüyorsun?
Siz de mi öldünüz?
Bilmiyorum ki, diyorum dümdüz.
Evet.
Ben yine yeğen istilasına uğradım.
Başım ağrıdı ya.
Senin istilan hiç tutmuyor ki.
<laughs> Bilmiyor vallahi, yalan yok.
Ananı adam gidiyor önümde.
Ben bir sipariş vereceğim.
Kanka kafanı alıyorsun, kuma gömüyorsun, o seni görmüyor.
<laughs> Yaptım işte. Bir M dört sipariş edelim.
Lan oha adam iniyor üstüme.
Bir yelek sipariş edelim.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Yine bir tane, bir tane para kaldı bende.
Şu evleri lootlayayım. Bir şey çıkmazsa dileneceğim yavaş yavaş.
Ay. Dedim ben burayı da boşaltayım.
Nerelisin?
Egeli bende.
Olcay Bey. Sesim geliyor mu?
Evet olacak.
Arabasının sesinden duymuyor.
Rüzgar mı var?
Arabasının sesinden duymuyor.
<laughs>
Ne kadar başaracaksın?
Hangi arabasından? <laughs> Hem, hem gerçek hayatta arabada hem de şu ankine biniyorsa.
Bekle.
Abi.
Olcay.
Duymuyor ya. Sesini kapatmış.
Burada benzin var, alsanıza.
Elo çantam bir seviye alamıyorum.
Bende de yok.
Benzin aldım ben, araç var. Sıkıntı yok.
Ya şunlara bak ya.
<laughs>
Ya.
Nubi ne yaptı biliyor musun?
Ne oldu ya?
Çantasında yer yoktu.
Enerji.
Enerji yok, enerji alsın geri. <laughs> Gittim önündeki enerjiyi aldım. Elo burada M dört var.
Sen beni niye duymuyorsun?
Düşman görüldü.
Gel.
Nerelisin, nerelisin?
I got supplies.
Yok yok dedim. Mermi ağlatıyorum al. Al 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 al.
Merve sen neyle geldin?
Al sana. Gerçekten hiçbir şey duymuyor bu ya.
Olcay getirdi.
Kanka. Duymuyor şu an. Ama bir M dört var mı?
Mermi atayım mı? <laughs> M dördüm var bebeğim, teşekkürler. Mama, can you close the door?
<laughs> Şu kızın İngilizce konuşması kanser etti. <laughs>
Ya annem de sinirlenince İngilizce konuşuyor. Al.
Form up on me.
Al ya.
Abi sana seninle konuşulmuyor ya.
Al artık.
Attım ben fazla kompumu da.
Sana karşı hataları işte.
Aga ne güzel sessiz arabası vardı şu kızın. Sessiz.
He, onu bile gittim bozdun he.
Hayır bana lazım.
Yok.
No, benimkiler de bir. Anne Hivda'yı alır mısın?
Abi hiçbir yerde kask şey yok çanta.
Ah. Kanka ben...
Oo, oo.
Oha. Pusmuşlar.
Watch out!
Gel gel. Hadi be. Atla atla gidelim. O da öldü. Ben gidiyorum, sen kal.
Abi ölüyorum hala.
Binemem abi. Sen kaç defa çağırdım.
Acil kalkan aç buraya.
Kalkanım yokmuş anasını satayım.
Al.
Gel.
Kanka info alsanıza.
Kanka evde işte.
Watch out!
Ha,
Kanka aç
Bak bak kalkan atmıyor
orada.
artık şu kalkanı.
ha. Olmuyor yemin ederim gel.
<laughs> Ölüyor adamı.
Kanka dümdüz alan her yere kırmızı veriyor ya şaka gibi. Bak solda gördün değil mi?
Hiç ya.
Hayır yukarı çıktı arkadaşı var.
Gel arabayı buggy alıp araştıralım hadi.
Tek oynama. Sen candan öyle arabayla gel. Evet evet dedim ya dikkat et.
Balkonda.
Bomba sallıyorum.
Tam şurada.
Marked a location.
Bomba salladım. Alo, Nubi girme. Hah.
Aa ikisini de mi aldım? Yo birini aldım. Abi ittirme abi. Abi yokmuş ki. Elo ittirme Elo. Ee, üç ya da dört alıp altı. Aynen yapacağım şu an onu. Atıyorum ben şu an altı atıyorum.
Şu S K S'yi bırakayım, Uzi'yi alayım ya.
Abi Muhsin'e mi takmış? İşitsel problemler yaşıyoruz.
Olcay bizi hiç takmıyor farkında mısın?
Hmm. Ne oldu? Kimse kimseyi anlamıyor.
Ne? Vallahi ya. Bu nasıl bir takım?
Kör, topal,
<laughs>
error.
Herkes ne diye kaldı. Atayım mı üstüne? <laughs> Sen kal ya. Ben seni alıyorum alıyorum gelmiyor.
<laughs> O salak beni niye bitiremedi ben onu anlamadım.
Arabayla arabayla alakası yok ha. Abi duymuyor. Evet evet güzel baydı.
O nasıl bitiremedi beni?
Abi sana bin diyorum bilmiyorsun. <laughs> Bir saat. Şurası sıkıntılı.
Araç
Hani?
benim yanımdan geçiyor. Size doğru geliyor. Önünüzde.
Nubi. Dön. Dön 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 takip et.
Dur dur.
Gidiyor ya.
Hadi canı yok.
Kanka sür takip et.
E, kanka bizimkileri alalım şuradaki motorlu neyse alır onlar.
Bak burada motor var, alın şunu.
Watch out!
O kimdi geğiren?
Sağ olun ya.
Benzin basabiliyor musun? Daha da gidiyor görüyor musun?
Nubi ya.
Oo bir araç daha geliyor. Orada durdu.
Abi bekleyin anasını satayım.
Solda bir araç var.
Oha.
Kastı lan burası. Dur. Dur dur.
Doludur kesin orası Elo. Oha Elo dolu oralar.
Kanka bak.
Şurada duracağım.
Dur. Aha.
Dikkat et kanka. Aynen sol tarafta var ama unutma.
Kanka ilk olayım belli çünkü.
Hmm.
Çok yedi. Sağ sol dolu,
Ne oldu lan?
Bunu bak keşke bomba atsaydık sola.
dikkat edin. Yani şu evler de dolu. Sanırım evlerde de iki takım var. Şurası dolu.
Orada yattı.
Bak şurada kalkanda canı yok.
O sola kafa atsanıza.
Kafayı buraya değil de oraya atsaydım çok iyi olurdu.
Abi demiyorsunuz ki gelin de dediniz.
Aynen. Elo ne yapıyorsun?
Aa.
<laughs> Kalkanın arkasında karşıda.
Onun canı yok. Da inşallah bomba yemeyiz.
Kalkanı kesiyorum da şu an ben.
Bomba geliyor.
Yemedik.
Geldi.
Kitim yok ya.
Al.
Bayıldım. Bayılmadım.
Ne biçim oyun ya? Ben bu oyunda çok anlamadım.
Canım yok, soldan geliyor. Şurada Elo açıkta. Onu hadi ya.
Görünmüyor ki sistem bir şey. Önümde sis var.
Baygın verdim orada.
Abi bu adam nasıl bayılmıyor?
Abi adam burada baymadın ki. Bir, iki. Orası ben baymıştım zaten. Gerçekten ya. Abi solda bizim öldüğümüz yerde. Keşke yakın oynasaydın ya.
Öldür lan beni.
Abi abi.
Bombayı kendine attı.
Vallahi abi bilmiyorum <laughs> sen buraya basıyorsun ama. Bak buradan baksan var ya şu an orada bir sürü kişi vardır. Nereye gittiler Allah bilir. Yok abi o sonradan şey yaptın sen. Bak solda fight var. Sıkıyorlar, atıyorlar bir şeyler.
Ay ay.
Buradayım ben. Yok, sıkıntı yok, oyna. Bilmem. Abi oyun kalabalık, bilgin olsun. Yani sağ sol bir yerler gelirse. Hayır öyle değil, arkalanacaksın, o yüzden diyorum. Kuşlar. Ha. Sadece kuş mu var? Hmm. Bilemiyorum. Çok açıktasın ama.
Alana sürün biraz daha da bak. Solda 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 bakıyor. Aynen o şeyden bakıyor.
Şimdi
Efendim kuzum.
TikTok'tan temizledim ya her şeyi. Farklı. Ben yapınca gördüm onun da yaptığını.
Aa, ne yaptın? Daha bir kalkan at sağına. Kalkan arkasına geç ha. Biliyorum diyorum ya. Sağdan K N T yeme ihtimali çok yüksek. Gollerden. Üç kaldı. İki kaldı.
Hmm, sürün sürün gir. Bak sağında.
Bak görüyorsun sağda.
Kaya arkası.
Hmm. Kalkanın var zaten değil mi? Yani alana girip kalkan attığın an girer girmez at işte önüne.
Sisin yok mu? Bak önünde.
Sıkma sıkma alan dışısın.
Hmm. Bak or- orada. Kayanın orada. Hah.
Çok şey oldu ama. Çeksene abi. Çeksene kendine kalkan. Bir de sis at.
Sisi de çekseydin keşke. Neyse. Bak o da sisi ta nereye attı. Çok çok yanlış oldu. <laughs> Ay ay.